Merhaba. Elimde iki adet 2021 Mid Reverse Bred'ler var. Bunlar acaba Patent Bred'e bir alternatif olabilir mi? Hem daha ucuz hem de Patent Bred şu an bulmak bayağı zor. StockX'te 250-300 euro civarında satılıyor. Bunlar daha fiyatı uygun bir alternatif olabilir mi? Bakalım. İki adet sipariş ettim farklı numaralarda. Bu 41 olanı açıp bakalım. Sonra Patent Bred'le yan yana koyup fotoğraflarını da çekeceğim. Bu ayakkabı çok popüler değil aslında ama şimdi kutudan çıkarttığımda güzel duruyor. Ama hemen gözüme çarpan bir şey var. Deri kalitesi Jordan High'lardaki deri kalitesinden biraz daha düşük. Hemen bu göze çarpıyor. Fakat tabii bunu yani giydiğinizde pek anlamazsınız yani. Ancak böyle yakından baktığında belli oluyor. Ben ayakkabıyı beğendim. Buradaki derilerin üstünde herhangi bir ne denir o deri deseni vesaire yok. Dümdüz. Güzel bir alternatif olmuş diye düşünüyorum. Şimdi hemen ne yapacağım? İkisini yan yana koyacağım. Bu arada ayakkabının fiyatını da söyleyeyim. Bu 120 dolardan satışa sunuldu. Şu anda StockX'te 110 dolara satılıyor diye biliyorum. Fakat tabii almak isterseniz üstüne bir de gönderim ücreti ekliyorlar. Ve ne yazık ki Türkiye için Türkiye'de almak bence daha pahalı. Tam olarak bilemiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Ben ayakkabıyı beğendim. Şimdi Original Patent Bred'i açalım. Bir yandan kedim bağırıyor, bir yandan kızım bağırıyor. Kusura bakmayın. Evet, bu acaba Patent Bred'e alternatif olabilir mi? Patent Bred tabi daha gösterişli duruyor. Ama gördüğünüz gibi tabanları tamamen aynı. Bir farkı yok. Buna niye reverse bred diyorlar? Reverse tersine bred demek Türkçe'de. Burası kırmızı, orijinalinde dışı siyah. Bunda tam tersi. Burun kısmı siyah, dışı kırmızı. Ben ayakkabıyı beğendim açıkçası. Hem fiyatı daha uygun, hem daha ulaşılabilir. Dediğim gibi bu Patent Bred'ler biraz pahalıya satılıyor şu anda.
Bir dükkanda falan bulmak da imkansız gibi bir şey açıkçası. Bir de kalite hataları var mı diye bir hemen bakayım. Belki diğer çifti de çıkartabilirim. Gözüme takılan bir kalite hatası yok. Dediğim gibi malzeme kalitesi çok üst seviye değil ama fiyatı da şurada gözüme çarpan ufak tefek şeyler var ama büyük hatalar değil. Evet. Kokusuna da bir bakalım. Jordan 1'lar gibi kokmuyor. One'ın çok kendine has bir kokusu var gerçekten. Lütfen yorumlarda belirtin. Bu renk tonunu beğeniyor musunuz? Ya bu Jordan'larda, özellikle Jordan 1'larda, mid'lerde ve high'larda, low'larda da öyle. Kırmızı siyah çok tutulan bir model. Çünkü Jordan'ın giydiği bir ayakkabıydı Chicago Bulls'ta oynarken ve bu ayakkabı banlendi, ban yedi. Tabii o böyle glossy değildi, böyle parlak değildi. Mat bir derisi vardı. Onlar tabii şu an çok pahalıya satılıyor. Sizin yorumlarınız neler? Alan varsa midleri tecrübelerini paylaşabilir. İyi günler.